5 dakikada gündeme hoş geldiniz. Kadıköy Belediyesi işçileri grevinin 4. gününe sendikası Genel İş'in genel merkezinin kendilerinden habersiz belediye ile masaya oturduğu ve sözleşmeyi imzaladığı haberiyle girdi. Sendikanın grevi sürdüren bir nolu şube yöneticileri ise işçilerin onayı olmayan bir kararı ve imzayı kabul etmiyoruz diyor. Belediyenin önünde direnişe devam eden işçilere sorduk. Görkem Erdoğan'la birlikteyiz. Belediye işçileri ne diyor? Süreci nasıl değerlendiriyor?
Yaklaşık 8 aylık süren bir sürecin sonunda bu noktalara geldik. İşçi tamamıyla kendini sahipsiz ve satılmış olarak hissediyor. Çünkü burada asıl olan işçinin iradesidir. Biz bu sözleşme sürecinde tüm işçi arkadaşlara hiçbirinizin onayı olmadan herhangi bir şeye imza atmayacağımızı söyledik. Ve bunu genel işin merkezine de söyledik. Bunu defalarca ilettik. Hatta daha önce geldikleri zaman bu süreçte kesinlikle bakın bizim bilgimiz olmadan, işçinin onayı almadan 10 bin liraya bile imza atsanız biz bunu kabul etmiyoruz dedik. Yani bizim istediğimiz taslağın çok çok üzerinde bile bir şey atsanız, kabul etseniz biz bunu da kabul etmeyiz. Her ne olursa olsun biz tüm işçi arkadaşlarına karar verip imza atacağımızı söyledik. Dün akşam bu konuyla ilgili bir bilgi geldi. Sabaha doğru tüm işçi arkadaşlarımızı buraya çağırdık. Ve genel işin bu işi imzaladığını öğrenmiş bulunduk. Tabii daha önce bunu sosyal medyadan öğrendik. Belediyenin kendi resmi hesaplarından işte tweetlerle öğrendik. Bir para verildiği söyleniyor. 5200 liralardan falan bahsediliyor. Ve sözleşmenin imzalandığı söyleniyor. Şimdi biz bu rakamı doğrulayamıyoruz. Çünkü önümüzde bir taslak olması gerekiyor. Taslak olmadan biz bunu yani işçi evet 5200 aldık ve herhangi bir rakam belirtemeyiz. İmzaladıysanız taslağı getirin. En azından işçiye bir bilgi verelim. Bu da yok ortada. Resmi bir şey yok. İşte Twitter'dan, Facebook'tan, çeşitli sosyal medyalardan ne aldığımızı oralardan öğreniyoruz. Madem bu noktaya gelecekti, o zaman şubeye ne gerek vardı? Bu 8 aydır bunların hiçbirine gerek yoktu. İşçi 3 gündür kar kış demeden evine gitmiyor. Grev yerlerini terk etmiyor. Buna rağmen bir sabah arka odalarda gizli hesaplarla sözleşme imzalanmıştır. Biz bunu kabul etmiyoruz. Ve direnmeye devam etmeye çalışıyoruz. Ama resmi olarak imzalandığı için grev süresi bitmiş bulunuyor. Bu da doğal olarak bazı müdahalelerin, işten atma gibi tehditlerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Biz 2300 işçi arkadaşımızın bu konuda hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Çok büyük bir dirayet şubemizle beraber iyi bir dirayet gösterdik. Ama maalesef görüyoruz ki konu işçiye geldiği zaman iktidarı da muhalefeti de hepsinin aynı olduğunu görmekteyiz. İşçi tamamıyla bu konuda hayal kırıklığına uğramıştır. Tabii bunun mutlaka bir geri dönüşü olacaktır. Bunun da değerlendirmesini kendi içerimizde yapacağız. Bu şube, özür diliyorum, genel işin merkezi yönelik mutlaka bir tepkimiz olacaktır. Yarın öbür gün 1 Mayıs'larda işçi bayramlarında siz bu işçiyi nasıl kendi bayrağınızın arkasına çağıracaksınız, yürüyün diyeceksiniz. O da ayrı bir konu.
Artık bunu zamana yayacağız. En kısa şekilde yani toplantılarımız var. Nasıl tepki göstereceğiz? Nasıl bir yol alacağız? Buna göre izleyeceğiz. Bu arada bir zahmet birileri taslağımızı gönderirse hani ne aldık, ne vermişiz? 5200 net gibi bir rakam söyleniyor ama biliyorsunuz daha önce de bununla ilgili bir açıklama vardı. Bizim şöyle bir çıkışımız oldu. 4900 değil de 4500 net artı sizin dediğiniz gibi sosyal haklar ve ikramiye biz kabulüz zaten. Ama bu söylenen rakamlar gerçeği yansıtmıyor. Yani siz işçinin yemeğini ekleyerek bunu maaş olarak hesaplayamazsınız ki. Biz bu parayı alıp evimize gitmiyoruz ki. Saat gecenin 3'ünde kalkıp sabahın 5'inde çöp toplamaya gidiyoruz ve öğlenin 3'ünde dönüyoruz. Akşamın 6'sında çıkıp 8'de gelip sabah 3'te evimize dönüyoruz. İki öğün yemek yemek durumundayız. Bakın bir yarım ekmek tavuk döner ya. Bir yarım ekmek tavuk döner 15 lira olduğu zamandan bahsediyoruz. Siz bunu maaşı ekleyip bakın işçiye bu parayı verdik demek çok doğru bir yaklaşım değil. Ki ne zamandan bir işçinin aldığı maaş tartışılır olmuştur. Kendine sosyal, demokrat, devrimci diyen insanların, partilerin kalkıp işçinin aldığı maaşı tartışıldığı nerede görülmüştür? Ki biz hani kimsenin makamına, koltuğuna aday değiliz ki, biz sadece geçinebilir, insan ona yakışır bir maaş istiyoruz. Budur. Bu kadar. Ve işçi tamamıyla hayal kırıklığında şu anda. Yani bir cumartesi pazarı resmi tatil olarak bile veremiyorlar. Yani bugün 3. dünya ülkelerine bile gidin, cumartesi pazar resmi tatildir. Bunu bile alamıyoruz.
Ve bambaşka bir yerden tartışıldığı bugüne kadar mesele. Tekrar etmiş olalım. İnsanca yaşayacak bir ücret ve haklarımızı istiyoruz diyor Kadıköy Belediyesi işçileri. Önümüzdeki günlerde yine bir dizi belediyede işleyen süreç devam edecek bildiğimiz kadarıyla. Herhalde mücadelede devam edecek diyoruz. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. Şimdi bir toplantıya gideceğinizi biliyorum.
Evet.
Kolaylıklar diyelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.